Yoksa gerçek. Dayı, dayı, dayı yaka ya sen var ya. <laughs> Allah. Görüşürüz kanki. Dün gece de kayıt aldım iki buçuk saat. Şimdi de kayıt alıyorum. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Abi Allah. Kırpacağım, on on beş dakika yeter çünkü iki buçuk üç saatlik videodan çok uzun şeyler çıkıyor. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Herkes beğeni atıp, abone olup, bildirimleri açıp ve bolca yorum yapmayı lütfen unutmasın. Beğeniler çok önemli. Başlayalım. Hadi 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 Zula'ya geçecek hadi. Abi hiç yok. Lan, Nereye?
Lan! Geç, geç.
Nereye gideyim? Nereye gideyim oğlum? Tamam gideyim abi. Tamam. Bir dakika, ben sizden korkmaya başladım.
Neden?
Soruyorum abi. Eğer soruyu bilir, bilirsen ha, açık sözlü bir şekilde şuraya şu e, sandalyeye kalkıp sanatçı work yapacağım. Soruyorum. <clears throat>
Vallahi mı?
Oha.
Ha, İddia budur.
Tamam.
Yaklaşık yirmi üç sene önce çıkan ve kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapımı oyunun ismi nedir?
Soruyu Ki.
Püh!
Bir daha söyle, bir daha.
Yaklaşık yirmi...
Yaklaşık.
Ya sus. Konsantremi bozma. Yaklaşık yirmi üç sene önce çıkan ve kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapımı oyunun ismi nedir?
Tiyatro mu?
Hayallerim.
Dırırı, dırı, dırı. Sigarayı da bıraktım aga, içemiyorum. Rica etsem twerk
Bende de vardı ondan.
Twerk mü?
Evet.
Ya seni mi kıracağım kanka?
Nasıl yapıyorsun kanka? Ben
Ya ayıp ediyorsun ya, ayıp ediyorsun oğlum ya.
Tamam abi. Bak dinle, ben kod almıştım kendime, sana veriyorum.
Yok lan yok, verme yok kanka. Yok yok lütfen lütfen canım. Yavşak, ben de iyilik olsun diye şey diyorum. Yavşağa bak ya. Kanka bir şey gösterebilir miyim?
He.
Koyabilir miyim?
Kapa kapa al sana geri.
<laughs>
Küs.
Nerelisin?
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Ben bu, bu ben bu, bu gezegenden değilim evladım. Aga ne haber? Arkadaki arkadaş Valorant oynuyor kesin.
Hayır oynamıyorum. Hayalleri yıkıldı çocuğun.
Çalmaya devam et kanka, çok güzelsin. Ellerine emeklerine sağlık canım. Görüşürüz.
Dayı ben Almanya'dan geliyorum.
Ee?
Size bir soru sorabilir miyim?
He.
Dayı daha önceden korona oldunuz mu? Ne manası cümleler kurdum gördün mü dayı bak. Üç tane manası cümleyi bir yan yana koydum.
Yazık kafana.
Ha TikTok, TikTokçu, TikTokçu. Soruyu bilirsen diyorum, ne istersen yaparım. Twerk de dahil.
Tamam. Tamam sor.
<clears throat> Yaklaşık yirmi üç sene önce çıkan ve kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapımı oyunun ismi nedir?
Oh. Türk yapımı oyunun ismi.
Hayallerim.
Aga be.
Alo. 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 Alo.
Oğlum sus lan.
Alo. Alo. <laughs> Vallahi bilmiyor lan.
Sana ne kadar lazım?
elli lira yeter. İBAN atıyorum bir saniye. Yaz.
At, At.
Bir dakika. Bir dakika.
Söylesene.
Vazgeçtim.
Konuş.
Vazgeçtim. Ah. Ah. Şükürler olsun.
Abi.
Telefonun dokunmatiği bol arızalanmıştı. Yeniden başlattım, çalışıyor.
İyi yapmışsın.
Türk mantığı kanka yani. Çalışmıyorsa yeniden başlat. Kapat aç.
Kapat aç düzelir.
Yani canım. Bir de telefon ekranı kırıldı. Yine kapa kapat aç yapsam düzelir mi ya? Bayağı çatlak matlak var.
O artık o da olmaz ya. Diş macunu.
Kanka.
Efendim?
Eski sevgilimin yeni sevgilisinin eski sevgilisi bana çıkma teklifi etti. Kabul mü edim, red mi edim? Ne yapayım oğlum?
Kabul et.
Hiçbir gözlük benimki kadar güzel olamaz. Pardon. Kanka Rusça biliyor mu?
Bilmiyorum.
<laughs> Niye?
Kanka yine mi sen?
Kalk hadi twerk yapıyorsun. Kalk.
Twerk'cü.
Kalk, zamanı geldi, yeter. Tamam, güldük eğlendik yeter haydi. Niye bile olsa yap.
Güzel gözlerinin hatırına beni kırma be.
Oğlum kimse bana iltifat etmemişti daha şimdiye kadar.
Sen twerk yapacaksın.
Ozan Tufan.
Hello, where are you from?
Ben from Türkiye.
You're from Turkey?
No, I am from, ben diyorum ki Türkiye. yüz doksan sekiz bin kişi arasından karşıma çubuk yiyen bir delikanlı. Ye kanka. Ye. Sana bir sana bir komik espri yapayım mı?
Allah. Yap abi.
Yok yapmayacağım kanka. Çok çok sen aşırı yıpranmışsın aga. Belki gelecek hadi. Hadi. Hadi gelecek hadi. Şşş. Şşş.
Ha.
Bana bak bana.
Ya ne var ama dur bir dakika şunu bir yatırayım şunu bir dakika.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Bak lan bana. Soruyu, soruyu bilirsen ne istersen yapacağım. Söz veriyorum kanka. <clears throat> Yaklaşık yirmi üç sene önce çıkan ve kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapımı oyunun ismi nedir?
Ne bileyim ama.
Hayallerim.
Bilmiyorum.
Eski kız arkadaşım olması lazım. O hayallerim değil. Çok iyi.
Şahin'desin değil mi? beş vites Selex o. Net bir şekilde Selex.
Selex değil usta ya. S L.
S L.
X eksik. Tofaşçısın anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Nereden biliyorsun?
Ben her şeyi bilirim.
İlgilisin o zaman.
Hı hı.
Hı.
Ben de...
Ne yaşıyorsun oğlum?
Telefona bakıyordum ya.
İddia mı?
Ha,
Nasıl, Nasıl bildim? <laughs>
Abi espri yapayım mı?
Düşünmem lazım biraz.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Hmm.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Yazık verin. Lan ne yapıyorsunuz?
Yere bir şey düşürdüm de onu almaya çalışıyorum.
Eğer kırık eğer kırık bir şeyse benim kalbimdir o kanka.
Kurumuş boğazım ne?
Bir şey sorabilir miyim kanka? Gel- Ay çay da var abi, muhabbete gel. <laughs> Abi ortama gel. <gasps> Yaklaşık yirmi üç sene önce piyasaya çıkan ve kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapımı oyunun ismi ne? Hayallerim.
Ben de düşünüyorum.
Aklıma bir hayal geldi. Bir gece dolunay ışığının altında seninle birlikte baş başa romantik bir gecede döner yemek istiyorum.
Olur, hiç problem değil benim.
Aynen.
Ismarlar sana ne yok, ben beleşçi bir insanım.
Ben niye ısmarlıyorum oğlum? Seni ısmarlaman lazım. Hem seni davet ediyorum. Hem dolunay ışığını buluyorum. Hem ormana götürüyorum. Hem romantiklik yapıyorum. Hem teklifi ediyorum. Bir de ben mi ısmarlayacağım?
Merhaba.
Merhaba kanka. Kankalar toplanmış.
Toplandık. Toplandık. Biz kankalar.
Çinli. Çinli. Vallahi Çinli. Hayır Çinlisin, sus. Sus sen Çinçon bir şey de. Tak maskeyi tak. Koronalar havada uçuşuyor. Vakalar kırk bin olmuş biraderim. I'm sorry ha. <laughs> Halk abi hoş geldin abi. Büyük hayrandım abi. Hoş geldin, hoş geldin. Abi bir hoplayıp zıpla da bir kendimize gelelim abi. Hadi hadi. Bir hoplayıp zıpla da bir kendimize gelelim abi. Lütfen. Lütfen abi. Lütfen.
Aa vallahi lan.
Espri yapayım mı kanka?
Kanka. Yani.
Yok yapmayacağım. Çok çok hayattan bezmişsin, yine yapmayacağım kanka.
Yok ben hayattan bezmedim bu arada. Ben gayet mutluyum da yani.
Really nigga?
Benden bu. Hayır, TikTok yapma. TikTok yapma kanka.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Aklının ne mallık geliyorsa onu çek. Ünlüsün zaten ama.
Twerk yap. Bak twerk yap, mallık yap, aptallık yap. Tamam. Bitti.
Yok, twerk gerek yok. İki aptallık yap, bitiyor.
Bitiyor değil mi? Vallahi ya. Yaklaşık yirmi üç sene önce çıkan kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapma oyun ismi nedir? Hayallerim.
Kanka şöyle yapsana bak. Bak şöyle şöyle.
La pezevenk sen az önce de çıkmadın mı?
Sadece dayılar yokmuş. Bak ben bunu anladım. Sadece dayılar yok. Bağırma oğlum lan. Ne mor... Hayır. Yanlış anlama, hakaret. Oha oha oha. Kaldır lan. Kaldır.
Bir dakika Bremen, bir dakika Bremen, bir dakika.
Bremen seviyorsun bu hayatı.
Güzel anam canım anam, kolay değil.
Allah kahretmesin seni ya. Yeter. Oğlum ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Kanka beni de çeksen oradan, ben de poz vereyim ya, dur ya. Söyleyecek. Adam suratıma girdi, daha ne olsun? Kasım Şeren aşkın yalan. Dayı, dayı, dayı yaka ya sen var ya. <laughs> Allah. Görüşürüz kanki.
Senin YouTube kanalın falan mı var?
Şşş. Dayı sen az değilsin ha.
Konuşamıyorum ki. Direkt şey gösteriyor bana. Ben ne yapıyorum?
Oo manyak mısın sen ya?
Oğlum canım çekti, ne yapayım?
Hiç.
Bıktım, bıktım.
Ne var ne?
Bıktım.
Madem bezdin siktir.
<laughs> Tamam sen niye bağırıyorsun oğlum?
Yeter! Yeter!
Akşam akşam gözlük takıyorsun ya.
Mantıklı dayı.
Tipin var ya, aynı yayıncı yani.
Uyan lan. Yatağında uyu.
Yatağındayım ya.
Bir daha söyler misin?
Yaklaşık yirmi üç sene önce çıkan ve kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapımı oyunun adı nedir? Hayallerim.
Bilmiyorum. Aga.
Lan niye onu gösteriyorsun? Oğlum niye onu gösteriyorsun? Kanka ne haber? Bırak onu. Yok hayır, sen diğer kardeşin var. Ne haber kanka?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi şükür ya. Zula oynuyor mu?
O- oynuyor.
O Ankara, Ankaralı mısın?
Hayır.
Kayseri?
Hayır.
Malatya?
Hayır.
Elazığ?
Hayır.
Diyarbakır?
Şükür. Hayır. Oha. Yine mi Kasım Şeren ya? Yine mi ya? Abi büyük hayranım abi. Aç. Aç. Aç.
Döndürsem.
Sinek gözlü abi yeter ya.
Dalga mı geçiyorsun canım? Soda ne alaka ya? Kanka açma ya. Ben muhabbete girmiştim.
Bir şey diyeceğim.
O gözlükler nasıl bir muhabbet düşünüyorsun?
Komik mi yani o gözlüğü takmak?
Kanka komik, sizin yaptığınız komik mi? Dayı mı avlıyorsunuz yoksa gerçekten?
Yok. Takılmaya girdik işte.
Kaşlarımı yeni aldım.
İyi kanka. Pişt.
Bu niye yanmadı amına koyayım?
Kanka uzun uzun çek şey. Tut.
Bir kere de olmuyor öyle.
Çakman yak, çek iyice çek çek sürekli çek. Çek. Çek.
Çek baba çek baba çek.
Çek çek baba. Şş. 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 Şş.
Tamam.
Haydi ilgilen benimle. Yakabildiniz mi? Merak ettim. Gel, yakabildiniz mi?
Ha, söndürdük.
Ee, dayı. Geceler kararıyor bak, dikkat et. <laughs> Dayı dayı. <laughs> Seni gidi seni. Şapşik tatlış seni. Burnunla oynama. Burnunla oynama.
Azalt.
Sağdakinde okey var. Sağdakinde okey var abi. Sağdakinde okey var.
Aman akıllım gece gece gözlükleri giymişim, bendeki okey yarak görüyor. Aman akıllım nerede okey?
Aha orada. En sağda değil mi?
Nerede sağda aman akıllım?
Var abi var, sizi yiyor, sizi yiyor, sizi yiyor. Bu var ya, bu, bu sizi yiyor. Bu var ya, bu az çakal değilsin sen var ya. Biraz erkekçe bağır.
Söyleme lan taşları.
Tamam söylemiyorum. on iki siyah, altı siyah, on kırmızı, sekiz kırmızı, beş siyah. İkileri seri yapmış adam.
Oğlum şom ağzım.
Abi konsepte bak ya. <laughs> Ben nereye geldim ya? <laughs> Ya ben seni niye izliyorum? Kına, gelini görmek istiyorum ya. Gelinimi görmek istiyorum ya.
Var. Gelin göster hemen.
Ha. Sen Zula oynuyorsun.
Abi hayır. Ne Zula'sı ya? Bok gibi oyun.
Niye oynamıyorsun oğlum? Nasıl bok ki?
Bir dakika. Tamam bir şey demedim dur. Bok gibi. Gel buraya. Abi.
Şşş. Şşş. Lan. Benle ilgilen.
Lan amına.
Soldaki çok tatlıymış lan.
Thank you.
Rica ederim reis, ne demek ya?
Ne dedi ne dedi?
İncinmişsin dedi.
Hayır. Hayır. Ciddi bir şekilde bakışıyoruz, gülmeme yarışı. Gel, gel lan. Ne oldu? Bir hareketlenme var sanki.
Ya sen seni bekliyorum ses çıkart diye ya.
Ya Finans Bank direktörü, müfettiş yardımcısı.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Varsa ben bir kredinizi alırım.
Hayır efendim, sizin gibi fakirlere kredi veremiyoruz maalesef.
Zenginlere mi kredi veriyorsun?
Aynen kanka, çünkü biz götüz.
İyi lan, helal olsun. Hiç beklemeden tak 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 devam et. Helal olsun.
Öyle kanka ya. Şşş, uyan uyan. Lan. Şşş. Lan uyansana, telefon açık kalmış. Lan uyan, kapat şunu. <laughs> Harbiden uyandı. Abi bir şey diyeceğim. Plastik sandalyede oturmuşsun ha. E, yenge herhalde şeyde oturmuş ama oyuncu koltuğunda.
Kanka eko sınıf bu kadar ayrılır mı ya?
Ama olmadı yani, ben bunu sevmedim ya.
Biri patates yiyip sıçıyor, orada adam barbekü soslu burger yiyor.
Ice cream lattesini de içiyor.
Ha evet, ben adını söyleyemedim şeyler. Ben Türk kahvesi, dibek kahvesi.
Vallahi ya, Starbucks'a gidiyoruz, onlar söylüyor bilmem ne, yok white chocolate mocha, high chocolate mocha. Ben söylüyorum Türk kahvesi.
Ben Americano içiyorum. Bu sadece e, white chocolate mocha içiyor lan bu.
Kanka ben de şey sütlü yani biliyorum bari onun için <laughs> geleceği belli değil ya.
Aynen aga ya, muazzam. Tatlı. Bendeki saf düşünceye bak, dayıdaki düşünceye bak.
Dayılar beni geçiyor ama ben hiç görmüyorum.
Aa, ne güzel ya. La pasarina, samalahina, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Boşa yaşıyoruz ya. Ne alaka ya?
Yanıyorum aha memelerim.
<laughs> Bilmiyor olabilirsiniz. Bana da geri dönüş yapabilirsiniz. Sorun yok. Yaklaşık yirmi üç, yirmi üç sene önce çıkan ve kadın oyuncular tarafından sıkça oynanan Türk yapımı oyun ismi nedir? Hayallerim.
Ne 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 ne.
Merhaba çocuklar. <laughs> Ay çok tatlı.
Sen de.
Sağ ol kanka.
Hazırım bu gece, bu gece de abim hazırım. Olaya hazırım bu gece.